Yani sizden bir diğer isteğimiz de buranın onarımı için eğer destek olabilirseniz. Keşke kapatılsaydı. Üstüne yapı yapıyorlar. Şu duvarlar. Evet.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan bizim insanlık için korumamız gereken alanlardan birisindeyiz aslında. Bu kazı alanı Amida Höyük kazı alanındayız şu anda. Üzerinde bulunduğumuz, az önce gezdiğimiz, İrfan Hoca'nın bize anlattığı Artuklu Sarayı'nın şu anda kazısı yapılıyor. Biliyorsunuz Artuklu 300 sene bölgeyi yönetmiş aslında bir Selçuklu medeniyeti. Ve bölgede de gerçekten Diyarbakır'da da hem Sur içinde hem Sur dışında da önemli eserler bırakmış, Diyarbakır'a önemli katkılar sunmuş bir medeniyetten bahsediyoruz. Şu anda burada kazısı yapılan Artuklu Sarayı 1200 ile 1220 tarihler arasında inşa edildiği tarihleniyor. Doğru mu hocam? Ve Artuklu Sultanı Nasruddin Mahmud tarafından inşa ediliyor. Değerli arkadaşlar, tabii bu saray 800 yıllık bir saraydan bahsediyoruz ama bölge kesintisiz 8000 yıldır bir yönetim merkezi olarak da kullanılmış bir bölge. Şu an üzerinde bulunduğumuz alanı biz yakın bir zamana kadar, şu anda aşağıdaki sarayları zaten hem müze olarak hem valilik olarak da kullanıyoruz ama burayı da, bu tepeyi de biliyorsunuz jandarmamız uzun bir süre kullandı. Yani burası 8000 yıldır bir yönetim merkezi olarak kullanılan dünyadaki ender alanlardan bir tanesi. Değerli arkadaşlar, tabii burayı önemli kılan, bu sarayı önemli kılan başka bir faktör de biliyorsunuz Diyarbakırlı ve Diyarbakır'da 25 yıl yaşamış olan, bu sarayda 25 yıl yaşamış olan ve son dönemde de daha çok gündeme gelen El Cezeri, İslam bilim insanı El Cezeri bu sarayda tam 25 yıl yaşamış ve bugün kendisinden söz ettirdiği birçok buluşunu, icadını da bu sarayda yapmış ve denemiş bir İslam bilim insanı. Ve bugün baktığımızda hem sibernetiğin hem robotik biliminin aslında temellerinin atıldığı yerdeyiz şu anda. O saraydayız. Ve krank milini bulan, geliştiren yine kendisidir, El Cezeri'dir. El Cezeri'dir. Ve bu kadar önemli bir sarayda bugün Kültür Turizm Bakanlığımızın himayelerinde Yine bu kazı Kültür Turizm Bakanlığımız biliyorsunuz Türkiye'de farklı kazıları 12 ay kazı yapılacak kısma aldı. Türk Tarih Kurumu üzerinden. Amida Höyük kazısı da 12 ay artık burada kesintisiz kazı yapılacak. Hocam ekibiyle burada 12 ay kazı yapabilecek. Biz de İşkur üzerinden toplum yararına çalışma programından da burada işçi desteği vermeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, İnşallah Diyarbakır'da bu hem sur içindeki yapılar hem surların korunmasıyla ilgili geçen de açıklamalar yaptık. İhaleler yaptık, devam ediyor. Şimdi bu iç kale surlarıyla ilgili de inşallah yakın bir zamanda yeni bir ihale yapacağız. Bu Amida Höyük'ün iç kaleye bakan duvarların da şu anda tehlike arz eden, burayı seyahat eden insanlara yukarıdan taş düşme riski olan bölgeleri de o kapsamda yeniden hem Röleve Anıtlar Bölge Müdürlüğümüz hem hocalarımızın bize vereceği yeni planlarla yeniden ele almak istiyoruz. Ben bugün başlatmış olduğumuz kazının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şehrimizin, ülkemizin, insanlığın kültür tarihine yeni ışık tutmasını temenni ediyorum.